YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapım 38. bölümde neler olacak? Serkan'ın son durumu ne? Selin kimden hamile? Fotoğraflar ortaya çıkacak mı? Dizi final mı yapıyor? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan'ın iyi olsun ve Eda onu hiç yalnız bırakmasın diyenler videomuza beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Görelim arkadaşlar. Son bölümün son sahnesinde Serkan yere yığıldı. Herkesin aklına acaba hastalığı mı var diye sorular gelmeye başladı. Hastalığı olma ihtimali de var ama bence ben öyle sanmıyorum. Yorgun düştüğü için ve Eda'ya gitmemiş görünce heyecandan bayıldığını düşünüyorum. Serkan hemen hastaneye kaldırılacak. Eda Serkan'a uyana kadar bir an olsun yanından ayrılmayacak. Benden bu kadar. Hoşça kalın canım arkadaşlarım.